İlerliyordu işte minibüs. Sonra boş en arkanın önündeki tekli koltuk boşaldı, oraya oturdum. Arkamdan şahıs oturduğum andan itibaren Ramazan'da böyle giyinilir mi? Böyle giyinmeye utanmıyor musun? Gibi laflar söyledi. Ondan sonra işte aile var, toparlan. Yani bir sürü söz söyledi.
Ne giymiştin?
Beyaz bir tulum şort giymiştim. Altı şorttu. Tulum şeklinde. Bir önde hani dekoltesi vardı. Fakat çantam önüme asılıydı. Yani hani onun rahatsız olacağını, yani zaten kim düşünür ki bir insan rahatsız olur mu bu giysiyle diye. Her neyse.
Hı hı.
Ondan sonra şahsım adına diye tabir gelmediği sürece evet ben hiç şey yapmamıştım, cevap vermemiştim.
Hakaret etti sana.
Onu dedikten sonra bakma sen de dedim. Şahsın hiç yüzüne bakmadan. Ondan sonra başını açarsan ben nasıl bakmayayım? Ben de bakarım işte dedi. Bu sana bağlı, hani nefsine bağlı, hani bakmayabilirsin dedikten sonra işte tekrar konuştu, bir şeyler dedi, söylendi.
Hı hı.
O sırada halk ona hani destek verdi. Boş ver, boş ver kardeşim, hani şununla uğraşılır mı tarzında hani.
Sana kimse destek çıkmadı, ona çıktı.
Yok yok tabii ben kendi kendime hani sus işte sana ne falan tarzı savundum kendimi. Baktım hani söylenmeye devam ediyor. Kulaklığımı taktım o sırada. Dinlemedim, hani duymak istemedim. Yolculuğuma devam ettim. Sonra yanımda bir varlık hissettim ayakta duran. Hani biri ince zaman ayakta durur. Ondan sonra sol çenemde böyle aniden bir hani şiddet, bir acı kafamı cama çarptı. Yani yumruk attı. Çünkü kök dişim kırıldı arkadaki şey.
Direkt geldi yumruk attı sana.
Tabii direkt yumruk attı böyle hani şu şekilde benim kafam burası cama çarptı.
Hı hı.
Ondan sonra canavliyle ayağa kalktım. O ilerlemişti kapıya doğru. Minibüs tam yavaşladı. Yeni durmuştu. Ne yapıyorsun sen diye bağırıp kolundan kavradım.
Hı hı.
Ondan sonra işte belki yardım hani bekledim. Kimsenin gelmediğinden, olayın belki anlaşılmadığını düşünerek kim oluyorsun bana vuruyorsun? Niye vuruyorsun? Nasıl vurursun? Hani şeklinde hani vurduğunu belirten cümleler kullandım.
Hı hı.
Buna rağmen kimse gelmedi. Ben tabii şahsı orada tutup sarstığım için şahıs bana tekrar vurdu ben ayaktayken hani bırakmam için.
Hı hı. Şoför hiçbir şey söylemedi.
Yok, şoför arkasını dönüp izliyordu. Ben işte şahsı tuttum, bana bir tane hani daha vurduktan sonra ben de onun yüzüne tokat attım. Ondan sonra o daha tabii sinirli bir şekilde kafama yumruk attı. Saçımı tuttu, çekti.
Hı hı.
Kafamı eğip kafama yumruk attı. Yumruktan sonra ben yere düştüm. Ben yere düştüm. Kolunu bırakınca da kaçtı, indi minibüsten. Kimse gitmedi peşinden çünkü zaten hani koşuyordu. Benim başıma gelip ne oldu demeye başladılar. Minibüsün içindekiler hiç inmedi. Başladım ağlamaya. Çığlık atıyorum. Bir beyefendi de gelip burası minibüs, burada böyle bu şekilde bağıramazsın dedi.
Hı hı.
Yani hiç kimseden ben hani destek görmedim olay sonrasında bile yani. Hani o gün Pendik Devlet Hastanesi'nden ben darp raporu aldım. İşte darp raporunda da kafamda olan şişlik, yani yüzümde olan şişlikler ve morluklar yazıyordu.
Hı hı.
O dilekçeyi aldıktan sonra ertesi gün yine bizde ilgilenen ekip hani nöbetçiymiş. O zaman çağırdılar hani ertesi gün gelin.
Hı hı.
O zaman da şikayet dilekçesi oluşturduk. Hiç de benim ailem bana vurmamış insanlar yani hani ufak münakaşalar dışında ben hani hiç şiddet görmüş bir çocuk değilim.
Hı hı.
Onunla büyümedim. Birine ben hani şiddet göstermedim. Şiddet eğilimli bir ailede değilim. Bunu yaşayınca çok tabii ki şaşırdım. Çünkü beklemiyordum.
Peki yani giyimin kuşamına müdahale edilmesi, yani o tarafı bir genç kız olarak sen.
Ya o şöyle komik bir şey ki herkes bunun üzerinde hak sahibi olduğunu düşünüyor. Ben bu olayı yaşadıktan sonra yakın arkadaşlarım hani bunun üzerinden prim yapmaya hani çalıştılar. İşte biz seni uyarmıştık, biz sana bunu demiştik, biz sana şöyle demiştik. Yani hani ben bunu çok hani yaşadım. Bu üniversitede de başıma geldiğinde sınıf arkadaşım o da öyle giyinmeseydi diyen kız. Hani ben çok şaşırdım mı bana şu an gelen yorumlara? Hayır, şaşırmadım. Ama en azından hani olayın darp olması da insanları etkilemiyor. Sonuçta eğer ben öyle giyiniyorsam insanlara göre bunu hak etmiş oluyorum.